Survivor'da Tuğba'ya ve aynı zamanda mavi takıma yapılan büyük haksızlık. Sema'nın yapmış olduğu çakallık mı diyeyim yoksa açık gözlülük mü diyeyim bilemiyorum ama bu yüzden Tuğba oyunu kaybetmiş oldu. Bakın neden. Her şeyi tek tek şimdi sizlere anlatacağım. Bu Sema'nın ya da şöyle söyleyeyim kırmızı takımdaki diğer kadınların yaptığı ilk şey değil. Bakın nasıl kuralları aslında legal bir şekilde delerek karşıdaki kişinin hakkını yiyorlar. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Fakat genellikle kırmızı takımda hatta %99'u All Star'da olmak üzere ufak bir çakallık yapılıyor. Ve bu benim bayağı canımı sıkmaya başladı. Mesela böyle ortak oyunlarda yarışma çok uzun sürdüğü zaman sunucu Murat Ceylan düdükle birlikte ellerinizi bırakın ya da elinizdekileri atın tarzı şeyler söylüyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Yine aynı şey yaşandı. Ve bu sefer sallanma oyununda yarışmacılar çok uzun süre durduğu zaman sunucu ellerinizi bırakın dedi. Ve genellikle hep şu yapılıyor. Sunucu düdüğü çaldıktan sonra birkaç saniye geç bırakıyorlar. Bunu hep All Star'lar yapıyor. Kırmızı takım demiyorum. Daha önce Survivor'a gelmiş, bu işin iyi kötü çakallığını bilen herkes düdükten 1-2 saniye sonra yapılan komutu dinliyorlar. Ve bu da genellikle aslında kırmızı takımda oluyor. Bugün de Tuğba ile Sema yarışırken bakın tekrar yok yalan söylüyorsun, öyle bir şey olmadı gibi şeyler söylememeniz adına zaten videoyu videonun başına da ekledim. Ve kırmızı oklarla şu an ekranda görüyorsunuz. Tuğba elindekileri bıraktı ve dengesi bozuldu. Fakat Sema tam 1-2 saniye sonra elindekini bıraktı. Ona rağmen Tuğba ile aynı anda düştü. Eğer ki düdükle birlikte elini bırakmış olsaydı kesinlikle bu oyunu Tuğba kazanacaktı. Tuğba'dan çok sonra bırakmasına rağmen Tuğba ile aynı anda suya düştü. Ve bunu sürekli yapılıyor. Ve nedense ne sunucu Murat Ceylan ne de Acun Medya yarışmacıları bu konuda asla uyarmıyorlar. Ve düdükten birkaç saniye sonra bırakan sürekli olarak oyunu kazanıyor. Ben bu durumun çok büyük bir haksızlık olduğunu düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.